Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu memleketi İzmir'den güzel paylaşımlar paylaştı. Başarılı oyuncumuzun yepyeni muhteşem paylaşımlarını, muhteşem görüntülerini, en özel ve en yeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler, en özel paylaşımların devamı için Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.